Ekranlarda da ağızlarının ayarı yok. Aykut Erdoğdu diye bir adam var, çıkmış geçen.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın geçmişine ilişkin, yoruma ilişkin bazı açıklamalar yapmış.
Geçmişine, geçmişine, geçmişine.
Bakan Erdoğan. Onu da konuşalım.
Emekli astsubay. Tutmuş bak şimdi bu, bu seçkinci, bu dışlayıcı, aşağılayıcı, küçültücü ve bu ucuz, ucuz insan bakışı, ucuz ucuz, ucuz insan bakışı, cahil insan bakışı Cumhuriyet Halk Partisi'ni bugün paçavraya çeviren bakıştır işte.
Astsubayları aşağıladığı bir konuşma olmuş. Çok.
Tamam mı? Terör örgütünden özür diler hale getiren kafadır bu kafa. Tutmuş Hakan Fidan'ı eleştireceksin.
Evet.
Bakın Senem Hanım, ben Hakan Fidan'ı TİKA'dan MİT Başkanlığı'na geçirildiği günden beri eleştiriyorum. Şiddetle eleştiriyorum. Bir sürü programımda, bir sürü yazımda eleştirdim Hakan Fidan'ı. Eleştirebiliriz değil mi? Eleştiririz. Yaptığı bir şeyi, yanlış sonuçları olan bir şeyi işte o oturur eleştiririz yani. Ben MİT Başkanlığı olmasını da eleştirdim. O zamanki yazılarımda duruyor yani.
Hı hı.
Bak bu başka bir şeydir. Bu başka bir şeydir. Ama adamı Dışişleri Bakanı olmuş. İşte doktora yapmış, üniversitelerde dersler vermiş. MİT Başkanlığı, TİKA Başkanlığı bir sürü bir şey yapmış. Adamı icraatları üzerinden eleştirmiyor. Eski Genelkurmay Başkanı e, e, Yaşar e, neydi soyadı Güler'i koskoca Genelkurmay Başkanı bir astsubayın peşinden mi gider?
Güler. Güler. Hı hı.
Bak bak cümlelere bakar mısın? Bu astsubay, bu, bu vesika mı kardeşim?
Astsubayları rencide eden onur kırıcı cümleler.
Bu vesika mı kardeşim? Bu alnına yazılmış leke midir? Atatürk'ün kurduğu İstiklal Mahkemesi'nde Kazım Karabekir'i yargılayan Kılıç Ali de astsubaydı. on beş Temmuz'da Semih Terzi generaldi. Onu vurup o döngüyü kıran Ömer Halisdemir de astsubaydı. Senin C H P milletvekilin Çanakkale'de P K K marşına e, ama bazı düşüncelere işte müsamaha edelim falan derken onun karşısına çıkıp burası Çanakkale diyen Zafer Partisi Çanakkale İl Başkanı da emekli astsubaydı. Ben de emekli astsubayım.
Alalım dokuzun astsubayları rencide edici, onur kırıcı.
Astsubayları filan rencide etmiyor.
E,
Astsubaylar buradan rencide olmaz.
aslında biz de rencide oluyoruz Türk halkı olarak. Hiç kusura bakmasınlar.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ni rencide ediyor. Bir de kafasında tabii bir de kafasında saçma sapan bir devlet töresi diye bir şey var.
Evet. Halkı da rencide ediyor.
Bak şimdi böyle diyor. Devlet töresi böyledir. Neymiş efendim devlet töresi? İşte o Genelkurmay Başkanı olduğu için e, o ona yine de komutanım demeli, önünde durmalıymış, arkasında gitmeliymiş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Genelkurmay Başkanı olan bir adam kendi devrelerinden dört yıl beş yıl öne geçiyor. Erken terfiler alıyor. Erken terfilerle kendi devrelerini solluyor ve kendisinden daha önce mezun olmuş e, başka subaylara emir komuta ediyor. Şimdi Genelkurmay Başkanı diyelim ki işte seksen beş mezunu, adam Genelkurmay Başkanlığı'na geldiğinde kendisinden daha önce mezun olmuş adamlar onun emrine giriyor. Ne yapacak şimdi bu? Onların her birine buyurun komutanım, buyurun komutanım mı diyecek?
Ya böyle sakat bir düşünce olabilir mi?
Saçmalık olabilir mi?
Böyle saçma sapan, böyle cahilce.
Böyle akıldan uzak.
İşte bu adamlar, bak bu adamlar bu kadar seneyi Cumhuriyet Halk Partisi'ni muhalefetini önleyerek böyle bu hale getirdiler. Paçavraya dönüştürdüler. Şimdi biz burada oturmuşuz, şunu konuşuyoruz. Asiye nasıl kurtulur?
Evet.
Asiye nasıl kurtulacak?
O noktaya geldik.
Asiye kurtulması lazım.